İnanırım. Gece gündüz secde eder, onu ben onu tanırım. O eşsizdir, o tektir der, bir Allah'a inanırım. İnandım ondan güce, ondan gayrı her şey cüce. Tanımadım ondan yüce, nur Allah'a inanırım. Gönlüm gayrı her zevkte tok, ona doğru yönelmiş ok, ondan başka tapacak yok, der Allah'a inanırım. Kıyamet er geç kopacak, kullar dirilip kalkacak, derim bir gün çalınacak, sur Allah'a inanırım. O besmele dilde hece, o aydınlık, o nur gece, çözebildiğim bilmece, sır Allah'a inanırım. Tevfik Turan Atasever.